Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere AliExpress'ten aldığım sarı tıraş makinesinin test videosunu hazırladım. Bundan bir 5-6 video öncesinde inceleme videosunu paylaşmıştım. Bu ürünün sıfırı çok iyi arkadaşlar. Jilet sıfırı gibi sıfır diyebilirim. Maalesef elimde 1058 olmadığı için karşılaştırma videosu yapamadım. Ama 1058'den de bir tık iyi gibi gözüküyor ürün. Biliyorsunuz test ettiğim ürünleri size hediye olarak gönderiyorum. Bu ürünü de sizlere hediye edeceğim. Bu videomun altına yorumlar bölümüne yorum yapmanız yeterli olacaktır. 24 Ekim Pazar günü de sonucu açıklayıp bunu kime çıkarsa inşallah hediye edeceğiz. Herkese bol şans dilerim. Buyurun isterseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, uzun zaman sonra beklediğimiz Rexuki AliExpress'ten aldığımız makinenin incelemesine başlıyorum. Bakalım bu ürünün çizimi ve sıfırı nasıl? Bu arada ben bu ürünün 1058 ile de karşılaştırma videosunu hazırlayacaktım ama maalesef 1058'i elimden düşürdüm ve bozuldu. Onun yerine şu anda 758'i kullanıyorum. Ama açıkçası 1058'i kullandığım kadar da memnun olduğumu söyleyemem. Şu anda çizimi gayet güzel yaptı. Şu anda bunun sıfırına bakıyorum. Kameradan ne kadar net gözüküyor bilmiyorum ama gerçekten sıfırı çok güzel. Bu ürün kime hediye olarak giderse memnuniyetle kullanacağını düşünüyorum. Ürün gerçekten çok güzel. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup yorum atarsanız sevinirim.